Aşağıdaki grafikte 4 elementin grup ve periyot numaraları verilmiştir. Grafikte verilen bu elementler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X ve Z elementi aynı grupta olmalarına rağmen son katmanlarındaki değerlik elektron sayıları eşit değildir. Evet, baktığımızda buna X için birinci periyot, birinci periyot 8A grubunda yer almakta. Z için baktığımızda ise ikinci periyot ve 8A grubunda yer alır. Bu nedenle aynı gruptadırlar. Fakat son katmanlarındaki değerlik elektron sayıları birbirine eşit değildir. Çünkü periyot numaraları farklı olacaktır. Doğru. Ve Y elementinin atom numarası diğer elementlerden daha büyüktür. Y elementinin atom numarasını incelediğimizde öncelikle 3. periyot 2A grubunda, 3. periyot 2A grubunda yer almaktadır. T için baktığımızda 2. periyot 3A grubunda yer alır. Atom numarası yukarıdan aşağıya inildikçe ve soldan sağa doğru gidildikçe artmaktadır. Atom numaramız artar. Y elementinin atom numarası da 3. periyotta en büyük periyotta olduğu için en fazladır diyebiliriz. Doğrudur. C, T elementinin bazı özellikleri Z elementine, bazı özellikleri ise Y elementine benzer. İkinci periyot 3A grubunda yer almaktadır. Ve ikinci periyot 3A grubunda yer aldığı için buna yarı metaldir diyebiliriz. Ve bazı özellikleri Z elementine ikinci periyot 8A grubunda yer alır. Z elementi ve Y elementine benzer diyebiliriz. Doğrudur. D. X elementinin son katmanındaki değerlik elektron sayısı Y elementinin son katmanındaki değerlik elektron sayısından fazladır demiş. X elementi birinci periyot 8A grubundadır. Y elementine baktığımız zaman 3. periyot 2A grubundadır. Ve X elementinin değerlik elektron sayısı birinci periyotta olduğu için, Y üçüncü periyotta olduğu için Y'ye göre daha azdır diyebiliriz. O nedenle D şıkkımız yanlıştır ve doğru seçeneğimiz D olacaktır.